Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eski evim yeni evime doğru bir video çekeceğiz. Yani ev tanıtımı ama eski evden e, şeye kadar. Şimdi bir birinci evimiz bu. Beş tane ev var. Beş tane ev gezeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Tabii ki bunlar burada kaydediliyor. Bu yüzden diğer evlerde de eşya olabiliyor. Veya herhangi bir şey. Birinci evimiz böyle. Aa, bu da varmış. Şimdi bunun yamuk koymuşum. Birinci evimiz bu kadardı arkadaşlar. İkinci evimize geçiyoruz. Tabii ki onu daha yapmam, yapmamıştım. Büyükten küçüğe doğru desek daha iyi olur. Bakın daha yapmadım zaten. Onu birinci görevimi yapmak için. Bu arada on yedi seviyeye de geldim. <clears throat> Yani burayı pet takas yeri veya parti yeri yapabilirim. Parti yeri değil de parti yeri daha büyük olacak. Şimdi ikinci evimize geçelim. Bunu ben bayağı çok kullandım. Hatta çok çok. Bayağı bir çok. Bir yıl falan kullandım herhalde. Ben P K X D'de iki bin yirmi ikide veya iki bin yirmi üçte başlamıştım. Ama çok oynamıyordum zaten. Her yer dolu olsun diye bir şey koydum. Bir şey koydum. Ve son şu uçmuş bu arada. Doğum günü yeri için. Burası. <clears throat> Şimdi geldik misafir odasına. Misafir odasına e, böyle eski evimdeki yatakları koydum. Tabii ki o zamanlar Nil'le beraber çok video çekerdik ama e, gerçekten YouTuber değildik. Burası işte böyle. Şimdi Nil'in <clears throat> yerine geçelim. Nil'in yeri de böyle.
Şimdi be- gel geliyoruz benimkine. Benimki bayağı bir dolu. Bayağı bir karma karışık. Bakın bakın. Burada soyunma odası. Bura işte buraya çiçek koydum. Buralar e, abur cubur falan. Burada da içecek. Burada da saat, alarm ve çoraplar. Burada çiçek. Süs çiçek. Tablo. Tablo neden asmayayım? Örümcek ağı. Neden asayım? Neyse, e, içeceğin üstünde bir tane daha var. O da zaten kombine olarak biliyorsunuz. Şey güncellemesinden neyse. Böyle domuz kaymış desek daha iyi olur. Evet. Televizyon. Televizyon yamuk oldu ya. Ben ta şuradan mı izleyeceğim? Ya buradan mı izleyeceğim? Giderim oraya. Da böyle. Şöyle oturarak izlerim. Böyle daha iyi. Neyse. Buralar bittiğine göre <clears throat> yeni yere geçebiliriz. Şuraya yani. Hala otuz iki. Şimdi bu evimizde, bu evi tanıttım ben size, size zaten. Bu evi tanıtmadan geçeceğim. Bu evi tanıttım size çünkü. Şimdi en büyük eve geldik. Bunu da parti ev yapmayı düşünüyorum. Hatta bir videosunu çekerim. Ya bu zaten bomboş. Buraya şeyleri koyacağım ve gidemeyeceğiz artık. <laughs> Belki gidemeyeceğiz. Belki ama belki belki belki. Şöyle yaparsam gidebiliriz kesinlikle. Tamam. Tamam tamam. Hayır. Tamam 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 tamam. Tamam gidelim. Neyse. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.